Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde güncel çevre sorunlarına devam ediyoruz. Su kirliliği ile başlayacağız. Su kirliliği ne demek? Su kaynağının fiziksel, kimyasal, biyolojik özelliklerinin bozulmasına verilen bir genel isimdir. Su kaynaklarının kendi içinde yaşayan canlılar tarafından temizlenmesi olayına otobiyolojik temizlenme diyoruz. Bu kavram önemli. Oto kendi demek, biyoda canlılık demek. Yani canlılığın kendi kendine temizlemesi durumudur aslında. Su kirliliğinin nedenleri neler olabilir? Evsel ve endüstriyel atıkların arıtılmadan su kaynaklarına dökülmesi, tarımda kullanılan kimyasal gübrelerin ve ilaçların sulara taşması, havada bulunan toz, zehirli gazlar ve benzeri maddelerin suya karışması su kirliliğine sebep olabilir. Ve deniz kazaları sonucunda akaryakıt taşıyan gemilerdeki petrol ve benzeri maddelerin yine sulara karışıyor olması. Ve en önemlisi aslında yine hiç çünkü geri dönüşümü gerçekten çok zor olan bu plastikler. Plastik konusu çok önemli. Plastik şişe, pil, teneke ve benzeri maddelerin denizlere, göllere atılması su kirliliğine sebep oluyor. Bakınız şu şekilde bir kirlilik. Plastik konusunu toprak kirliliğinde de bahsedeceğiz. Gerçekten doğada kaybolması en güç maddelerden biri plastik. Yüzyıllar sürebiliyor. Bu yüzden bunları sulara, denizlere ya da toprağa karıştırmak yerine geri dönüşüm yolunu tercih etmemiz gerekir. Evet, bir videomuz var okyanus kirliliği ile ilgili. Beraber bunu izleyelim lütfen.
Gözden ırak olan gönülden de ırak olur. Üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye'nin okyanuslarla ilişkisi tam da bu atasözümüzle tanımlanabilir. Okyanusların çektiği acıdan uzak yaşıyoruz. Ancak okyanusların çığlığı dalgalar halinde yayılarak bize kadar ulaşıyor. Okyanus kirliliğinin nedeni nedir? Dünya plastikle tanışalı 110 yılı geçti. Plastik bulunuşundan kısa bir süre sonra dayanıklı olması nedeniyle üreticilerin gözdesi haline geldi. Ancak bu dayanıklılık kısa sürede sorun yaratmaya başladı. Çünkü plastiği yok etmek mümkün değil. İlk üretilen plastikler dahi dünyanın bir yerlerinde uzun yolculuklarına devam ediyor. Ve biz dünyadan gittiğimizde bile plastik burada olacak. Plastik su şişeleri, torbalar, kaplar ve dahası. Dünya genelinde bir yılda 300 milyar kilonun üzerinde plastik üretiliyor. Bu plastiklerin yarısından fazlası tek kullanımlık. Dünya nüfusu arttıkça plastik çöpün oranı da artıyor. Gezegendeki her insan her yıl 136 kilo plastik kullanıp çöpe atıyor.
Tek kullanımlık ürünler neden yok edilemez bir maddeden üretilir? Bu kadar plastik nereye gidiyor? Dünyanın dönüşü ve güçlü rüzgarların sonucu okyanuslar 5 büyük dairesel akıntıdan oluşur. Dünyanın herhangi bir yerinde suya atılan bir plastik akıntı ağına kapılır ve girdabın merkezine doğru sürüklenir. Her yıl 8 milyar kilo plastik okyanuslara akıyor. Bunların yarısı okyanus tabanına çöküyor. Okyanus tabanında sadece plastik değil, tekerlek, metal parçaları, balık ağları, hatta dünya savaşlarından kalma patlamamış bombalar ve paraşütler bile var. Okyanus çöpleri deniz canlıları için büyük tehlike. Dünyanın en büyük canlısı balina, karides ve küçük balıklarla beslenir. Ağzını açarak tek seferde 75 bin litre su yutar. Suda bulunan her şeyi de içine çeker. Okyanusların ekolojik dengesini sağlayan balinalar, suda yüzen tonlarca plastiği yutarak ölüyor. Plastik torbaları deniz anası sanarak yiyen deniz kaplumbağaları ölüyor. Plastik paketlere ve diğer çöplere takılan foklar ve yunuslar ölüyor. Göçmen kuşlar plastik parçalarını yem sanarak okyanustan toplayıp yavrularına yediriyorlar. Göçmen kuşlar zehirlenerek ölüyor. Zamanla güneşin ultraviyole ışığı, okyanus dalgalarının hareketleri ve tuz, plastiği mikroplastik denen küçük parçalara ayırır. Okyanusa akan endüstri ve ziraat kaynaklı kimyasallar mikroplastiklere yapışır. Okyanusu kaplayan mikroplastiklerin her biri zehirli bir hapa dönüşür. Balıklar bu zehirli hapları plankton sanarak yutar. Zehir kan dolaşımlarına karışır. Yedikleri plastik kalıntılar balıkları hasta ediyor, üreme yeteneklerini azaltıyor. Avlanan plastik yutmuş balıklar yemek olarak sofralara geliyor, insanlar zehirli balıkları tüketiyor. Düşüncesizce geri dönüştürülmeden çöpe atılan ya da doğaya bırakılan plastik, balıklar vasıtasıyla tabağımıza geri dönüyor. Kendini doğadan ayrı ve üstün gören insanoğlu, doğa ve doğada yaşayan her canlı gibi tam anlamıyla plastiğe batmış durumda. Peki okyanusları nasıl temizleyeceğiz? İnsanlık son yıllarda dünyaya yaydığı çöpleri toplayabilmek için birçok proje üretmeye başladı. Plastik yerine geri dönüştürülebilir malzemeler. Örneğin plastik tabak yerine yapraktan ya da kepek ekmeğinden tek kullanımlık tabak. Buğday ve arpadan balıklar için yenebilir paketleme sistemleri. Plastik şişe yerine yosundan üretilen yenebilir su küresi. Plastik poşet yerine manyok nişastasından yenebilir poşet. Gelişen teknoloji sayesinde plastik atıklar büyük oranda geri dönüştürülebiliyor. Kurulan geri dönüşüm firmaları plastikleri okyanustan topluyor, ısıl ayrışım adı verilen bir işlemle plastikler ana elementlerine ayrılıyor ve bu ham maddeler yeniden kullanıma hazır halde üretici firmalara satılıyor. Firmalar plastikten mayo, gömlek, ayakkabı gibi birçok farklı ürün üretiyor. Geri dönüştürülmüş ham madde kullanmak hem dünyayı çöpten arındırıyor hem de firmaların maliyetlerini düşürüyor.
Bir diğer yöntem de plastik yiyen enzimler. Doğal enzim geliştirilerek plastiği besin olarak algılayan güçlü bir enzim üretildi. Verdiğimiz örnekler plastiği okyanustan toplamak, geri dönüştürmek ve yeniden kullanmak üzerine yapılan çalışmaların sadece birkaçı. Bunlar gibi daha birçok ürün ve proje üzerinde çalışılmaya devam ediliyor. İnsanlık bugüne kadar 8 trilyon kilo plastik üretti. Bunların çoğu hala atık durumda. Okyanusu temizleme çalışmalarının sonuç verebilmesi için okyanusa çöp göndermeyi kesmemiz gerekiyor. Plastik şişe, poşet, çatal, bardak gibi tek seferlik plastik kullanımına son verilmeli. Geri dönüşüme evden başlanmalı. Çöpler cam, plastik, kağıt, metal ve organik olarak ayrılmalı. Çöpler doğaya atılmamalı. Belediyeler geri dönüşüme büyük özen göstermeli. Halkı bilinçlendirme ve geri dönüşüme özendirme çalışmaları yürütmeli. Türümüzün bilgisizliğinin ve bencilliğinin sonuçlarını net bir şekilde yaşamaya başladığımız 21. yüzyılda artık uyanma ve dünyamızı kurtarma vaktidir.
Evet, devam ediyoruz. Su kirliliğinin etkilerinden bahsedelim. Kirli suyun içilmesiyle, kirli suyla büyütülmüş veya yıkanmış sebze ve meyvelerin tüketilmesi sonucunda bizlerde tifo, sarılık, dizanteri gibi hastalıklar ortaya çıkıyor. Yani aslında daha deminki videoda da anlattığı gibi bu bir döngü, biyolojik zehir birikimi diye bir şey var. Bundan da bahsetmiştik. Bu sayede biz de sonuçta kirlettiğimiz suyu bir zaman sonra tüketmiş oluyoruz ve çeşitli hastalıklara yakalanmış oluyoruz. Kirli sulardaki zehirli maddeler önce sudaki canlıya, sonra bu canlıyı tüketen canlıya geçer. Yani zehirli maddeler besin zinciri yoluyla birçok canlıyı olumsuz etkiliyor. Biz de arkadaşlar ekstra bir bilgi olarak koydum. TÜBİTAK 2011-2013 yılları arasında Türkiye'de ilk kez delikli elyaf membran modülünü üretmiş. Teknolojide en ileri su arıtma yöntemi olan bu sistem belediye ve büyük sanayi kuruluşlarının arıtma tesislerinde kullanılıyor. Böylece atık suları tekrardan kullanımı sağlanmış oldu. Biz de ülkece bu ve bu benzeri şeyleri yapmış bulunduk ve devamını da getirmeliyiz tabii ki. Evet, otobiyolojik temizlenme konusunu ilk başta söylemiştim. Şimdi biraz daha açmak istiyorum. Önemli bir durum bu. Su kaynağı içindeki kirleticilerin yine aynı kaynaktaki yaşamını sürdüren canlılar tarafından ve oksijenin de etkisiyle zararsız hale gelmesi. Yani aslında doğanın kendi temizleme mekanizması bu otobiyolojik temizleme. Ama arkadaşlar günümüzde artan nüfus ve çok fazla tüketim olduğu için artık bu akarsu kaynağına karışan kirleticilerin miktarı da doğal olarak çok fazla. Yani doğa kendi kendini temizleyemez hale geliyor. Otobiyolojik temizleme yetersiz kalıyor ve su kirliliği sorunu ortaya çıkmıştır diyebiliriz.
Pekala, yeni bir kavram daha var burada bilmemiz gereken, o da ötrofikasyon. Ötrofikasyon nedir? Nitratlı gübrelerin kullanıldığı topraklara yağmur yağdığı zaman nitratların dere, nehir ve benzeri su kaynaklarına taşınması gibi bir durum söz konusu. Ve bu nitratlar su kaynağındaki algler ve yeşil bitkilerin çok fazla çoğalmasına sebep oluyorlar. Çünkü onların besin kaynağı gibi düşünebilirsiniz. Suyun yüzeyi bu bitkilerle kaplandığı için suyun altında yaşayan bitkiler ışık alamayıp ölüyor. Böylece ölü organizmayı tüketen bakteriler hızla çoğalmaya başlıyor. Bakterilerin solunumu sonucunda sudaki oksijen miktarı azalıyor. Balıklar ve sudaki diğer canlılar da hızla ölüyor. Su kaynaklarının nitratlı bileşiklerden bu şekilde etkilenmesi olayına ötrofikasyon denir. Bu durumda arıtılmamış lağım suları da neden olabilir. Yani bu otobiyolojik temizlenmeyle karıştırılmamalı. Bu tam tersine kötü bir durum. Burada arkadaşlar biz böyle nitratlı zehirli maddeleri kullandığımız zaman su kaynaklarında algler, yeşil bitkiler çoğalıyor ve bu sayede diğer bitki ve diğer canlılar da dolaylı olarak etkileniyor. Oksijen de kalmadığından dolayı canlılar yok oluyor diyebiliriz. Bu duruma ötrofikasyon deniyor. Pekala, su ayak izi. Karbon ayak izinden bahsetmiştim. Şimdi su ayak izimizi anlatalım. Aynı mantık. Burada da yine dünya üzerinde kullandığımız su miktarı bir yıl içerisinde su kullanımının bir göstergesi. Ama yalnızca burada tüketici olarak kullandığımız sudan bahsetmiyor su ayak izi. Burada aynı zamanda dolaylı yoldan tükettiğimiz su kullanımlarının hepsinin toplamını, yani bir kişi olarak bir yılda ne kadar su kullanmışız genel olarak. Su ayak izinin yeşil, mavi, gri olmak üzere 3 bileşeni var ve bu yeşil mavi renkler suyun tüketimini, gri olansa su üzerindeki kirliliği net olarak ifade ediyor. Şöyle bir resimle daha rahat anlayabilirsiniz. Bakınız. Mavi su yüzeye ve yeraltı sularının kullanılması sonucu tükettiğimiz su miktarını gösterir. Yeşil su yine doğanın kendi yağışları ve buharlaşmayla tüketilen su, yani bizim de yine doğaya kattığımız sudan bahsediyor. Daha sonra gri gösterdiği gri suda toplam su kirliliğini göstermiş oluyor. Toprak altındaki ve yeraltı su seviyesindeki su kirliliği. Ve toplam su ayak izi ne demek? Mavi suların, yeşil suların ve gri suların tamamının toplanmasıyla ortaya çıkıyor. Türkiye'de de içme ve kullanma amacıyla günlük kişi başına düşen su miktarı 216 litre, mal ve hizmetler aracılığıyla tüketilen su miktarı ise 5416 litredir. Bu da bir dipnot olsun. Evet, peki ne yapmamız lazım? Videoda da bahsedilmişti biraz. Biz de bahsedelim tekrardan. Su kirliliğini önlemek için ne yapacağız? Evsel ve endüstriyel atıkları arıtıp sulara boşaltacağız eğer suya atmamız gerekiyorsa. Sanayi kuruluşları su kaynaklarından ve yerleşim yerlerinden uzak olan bölgelere kurulmalı. Sanayi kuruluşundan oluşan atıkları arıtarak çevreye vermeliyiz. Sulara boşaltmamalıyız. Tarımda kimyasal ilaç ve gübre kullanımını en aza indirmeli ve bilinçli tarım yapmalıyız. Çünkü bu ilaçlama biliyorsunuz havaya da karışıyor. Sonra bütün bitkiler, onunla akabinde diğer canlılar da Etkileniyor bundan kötü olarak. Ev ve iş yerlerinde doğada parçalanabilen özellikteki temizlik malzemelerini kullanmamız gerekiyor. Deniz yolu taşımacılığında denizleri kirletecek durumlara karşı önlemler almalıyız ve insanlar su kirliliğinin önlenmesi konusunda yine bilinçlendirilmeli diyoruz. Evet, bir sorumuz var, hemen bakalım. Sulardaki canlı çeşitliliğinin azalmasına hangileri neden olur? Şuradan kalemimizi alalım. Azotlu ve fosforlu gübrelerin su kaynaklarına karışması. Evet, kesinlikle. Hatta ötrofikasyon olur demiştik. Evsel atıkların arıtılmadan su kaynaklarına verilmesi. Termik santrallerin soğutulmasında kullanılan suların doğrudan dere yataklarına verilmesi. Yine aynı şekilde sebep olacaktır. Evet, şimdi bir diğer kirlilik olan toprak kirliliği konusuna geçelim. Evet, toprağın verimliliğini azaltan bütün olayları toprak kirliliği adı altında toplayabiliriz. Ve neden olabilir bunlar? Mesela nüfus artıyor değil mi? Zaten büyük sıkıntı, büyük sorun nüfus artışı sonucu çıkıyor, oluyor bu kirliliklerin hepsi. Nüfus da arttıkça yaşamak için ormanlık alanların yerleşim yeri ve tarım alanı yapılması. Evet, özellikle metropol şehirlerde gördüğümüz bu bütün verimli toprakların katledilmesi diyorum artık, ormanların yıkımı ve yerine betonlaşmanın yapılması ya da yerleşim yerlerinin kurulması toprak kirliliğine sebep oluyor. Kullanılan deterjan ve benzeri kimyasal maddeleri içeren suların kanalizasyon atıklarının arıtılmadan toprağa direkt karıştırılması ve hızla gelişen endüstri atıklarının yine arıtılmadan toprağa boşaltılması. Tarımda arsenik, kurşun, cıva gibi zehirli elementleri içeren ilaçları tercih ediyor olmamız. Bunun sebebi evet, çok güçlü böceklerle savaşıyorlar tarımlarda bazen. Yani normal ilaçların etki edemediği böcekler olabiliyor. Bu yüzden daha üst katman, çok daha zehirli elementlerle çalışmak zorunda kalıyorlar ama maalesef bu da yine büyük bir kirlilik olarak bize geri dönüyor. Çeşitli etkilerle atmosfere karışan azotlu ve kükürtlü gazlar su buharı ile tepkimeye girip asitli bileşikler oluşturuyorlar. Buna asit yağmuru diyorduk. Hatırlayın, tekrardan toprağa yağdığı zaman ve böylece bitki örtüsüne tehlikeli bir şekilde, zararlı bir şekilde etki ettikleri için bunu hem hava kirliliği hem de toprak kirliliği adı altında işleyebiliriz. Nükleer enerji atıkları olan radyoaktif maddelerin sızıntılar sonucunda toprağa karışması, bu da radyasyona yine sebep olan bir durum. Bakınız toprak kirliliği ve orada beslenmeye çalışan bir canlı görüyorsunuz.
Gerçekten üzücü bir tablo. Evet, neler olabilir toprak kirliliğinin bize etkileri? Toprağın kirlenmesi sonucunda topraktaki zehirli maddeler ilk olarak bitkiler, yani üretici canlılar tarafından topraktan alınıyor değil mi? Oradan bize geçmek zorunda. Tıpkı ilk enerjinin de üretici canlılardan bize geçmesi gibi. Zehirli maddeler besin zinciri yoluyla hayvanlara, insana geçer. Bu olaya da biyolojik birikim adını veriyoruz. Evet, bunu yine ilk konularda bu ünitenin başlarında konuşmuştuk. Zehir miktarının canlıdan canlıya aktarıldıkça nasıl arttığını ve zincirin en tepesindeki canlının zehirden en çok etkilenen canlı olduğundan da bahsetmiştik. Organizmalar biriken zehirli maddelere belirli seviyelere kadar tolerans gösterebilir ama birikimin artmasına bağlı olarak kanser ve solunum sistemi rahatsızlıkları gibi pek çok sağlık problemi, hatta ölüm bile gözlenebiliyor. Doğada biyolojik olarak birikebilen maddelere DDT yani böcek öldürücü ilaçlar, siyanür, bazı ağır metaller ve radyoaktif maddelere örnek verebiliyoruz. Bunlar zehir yapan maddeler. Evet, bir bilgimiz var burada, okuyalım. Biyolojik birikimin en fazla olduğu canlı besin zincirinin en sonunda olan canlıdır. Bunu hatırlatıyorum tekrar tekrar unutmamak için. Lütfen bunu enerji aktarımıyla karıştırmayın. Enerji aktarımı %10'luk bir şekilde ilk üretici canlının en çok enerjisi vardır. Yavaş yavaş azaltı azaltı %10 aktarır. Tepedeki canlı en az enerjiye sahip canlı ama biyolojik birikim yani zehir miktarı böyle değil. Bu tam tersine en tepedeki canlı en çok birikimin biriktiği canlıdır diyoruz. Peki ne yapacağız toprak kirliliğini önlemek için? Sanayi alanlarına arıtma tesisleri kuracağız. Verimli tarım alanlarına ve ormanlık alanlara sanayi tesisleri ve yerleşim alanları kurulmamalı. Kesinlikle evsel atıklar arıtılmalı veya toplanarak zararsız hale getirilmeli. Tarımda gübre ve ilaç bilinçli olarak kullanılmalı. Yani kullanılmamalı diyemeyiz çünkü şu anda yani şu teknolojide evet o böcekleri, o tarımdaki sıkıntıları bu ilaçlarla hallediyoruz ama nasıl kullanacağız ya da hangi ilaçları tercih edebileceğimiz konusunun tekrar tekrar tartışılıyor olması gerekiyor. Ormanları korumalıyız. En başında ormanları korumalıyız. Boş arazileri uygun şekilde ağaçlandırmalıyız. Tarımda toprağın işlenmesi ve sulanmasını da yine bilinçli olarak yapabilmeliyiz. Ambalajlamada plastik yerine kağıt ve benzeri geri dönüşümü olan toprağı kirletmeyen maddeler kullanmalıyız. Ne dedi o videoda da? Plastik hala bile ilk üretilen plastikler bir yerlerde dolaşıyor. Evet, o kadar zor işte plastiğin yok olması ve kesinlikle organik tarım yapmalıyız. İnsanlar toprak kirliliğinin önlenmesi konusunda bilinçlendirilmeli. Yine bütün kirlilikler konusunda olduğu gibi. Bir sorumuz var, hemen okuyalım. Çevre kirliliği ile yapılan mücadelede sanayi tesislerinin yerleşim alanlarının dışında verimli olmayan bölgelere kurulması, tarım ilacı kullanımının ve gübrelemenin doğru yapılması, fosil yakıt kullanımının sınırlandırılması, sanayi ve evsel atıkların arıtılarak toprağa verilmesi uygulamalarının yapılması, toprak, su, hava ortamlarının hangilerindeki kirliliğin azalmasını sağlar. Tabii ki arkadaşlar toprak, Hava ve su üçünün de azalmasını sağlayacaktır. Evet. Yine bir sorumuz var. Bu da bir YGS sorusuydu diye hatırlıyorum. Bir göle endüstriyel atık, tarımsal gübre, evsel atıklarla taşınan fosfor ve azot tuzlarının artması bu ekosistemde ötrofikasyona neden olur. Evet, ötrofikasyonu konuşmuştuk. Ötrofikasyon bu gölde aşağıdakilerin hangisine yol açmaz? Derinlere doğru göl suyunun oksijen derişiminde azalma. Bunu söyledik. Oradaki canlılar azaldığı için de algler vesaire arttığında fazla solunum yapacakları için oksijen azalacaktır demiştik. Besin piramidindeki basamak sayısında artma. Basamak sayısıyla ötrofikasyonun nasıl bir ilişkisi olabilir? Artma diyor çünkü. Basamak sayısının artması demek canlı tür çeşitliliğinin artması demek. Bu ötrofikasyon olumsuz bir durum. Canlı çeşitliliğini tam tersine azaltacaktır. Çökelmede artma, evet. Derinlere doğru göl suyunun ışık geçirgenliğinde azalma. Evet, orası kaplandığı için böyle suyun üzeri bir örtüyle kaplanıyor gibi oluyor oradaki canlılar tarafından. Bu yüzden ışık geçirgenliği azalacaktır ve kokuşma olacaktır. Cevap Bursa. Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz olduğunda WhatsApp ve mail üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.